Abant Gölü Milli Parkı kar yağışı ile birlikte beyaza büründü. Yağışın devam ettiği bölgede yer yer kar kalınlığı 15 santimetreye kadar ulaştı. Lapa lapa yağan karın tadını çocuklar ve tatilciler çıkardı. Abant'a gelen tatilciler Mart ayında gördükleri kar manzarası eşliğinde göl çevresinde yürüyüş yaparak doğanın tadını çıkardı. Bol bol fotoğraf çektirerek eşsiz manzaranın keyfini süren tatilciler kartopu oynamayı da ihmal etmedi.
Bu sene kar görmedik İstanbul'da malum. Dedik Abant'a gidelim. Orada kar buluruz belki. Hava durumuna da baktık, yağacak yağmayacak belli değildi. Ama şansımıza geldik. Bir baktık ki kar. Çok mutlu olduk. Çocuklarla başladık kar topu oynamaya. Şimdi Abant'ı gezeceğiz gölü. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Abant'a ikinci gelişim.
Biz kara geldik.
Kara geldik.
Çok sevdiğim bir bölge.
Ha?
Kar yağması tabii bizi bugün buraya çekti.
Tabii bakarız, izleriz tabii.
İstanbul'da bu sene kar görmediğimiz için malum. Biz de Abant'a geldik ve karı gördüğümüzde gerçekten çok mutlu olduk.
Eşim özellikle çok daha bizden mutlu oldu. Yolda <laughs> kar yağıyor deyip duruyordu.
Gördüm zaten, pozları çektiniz.
Ha, evet, bayağı da resim de çekildik. Çok güzel oldu.
Kar bize gel. Öyle kafa dağıtmak için geldik.
Of.
Ben yokum. Gel, gel aşkım. Biz gidelim. Hayır, hayır ben değil. Beni bulaştırmayın. Bak, bak seni öldürürüm. Seni öldürürüm.
Soğuk.
Tabii.
Üşümedik, hava yumuşak.
Evet.
Ya yok, üşüdük ama üşümeyi de
Gayet güzel.
Evet.
özledik ya. Güzel, karda üşümek başka oluyor tabii.
Evet, karı özlediğimiz için.
Evet.